Belediye otopark projelerimizden öncülükle başlayan inşaat sahamız bu belediyemizin önü. Isparta'da tüm binalarda otopark yaptırma olayımız başladı. Takriben sekiz aydan bu yana e, gelen tüm şahsi, e, özel mülkiyet hepsine bir otopark yasası çıkardık. Her araca bir otopark, yani her daireye bir otopark projesini ürettik. Şu anda uyguluyoruz. Ama şu anda örnek proje bu olmuş oluyor. sekize sekiz bir modül esasına göre yaptık. Yolların genişliği içeride sekiz metre ama bizim en geniş yollarımız bazen altı metre sekiz metre diyoruz. E, ve bu özel e, mülkiyet çalışan arkadaşlarımız da altı metre ve dört metreli içeride yollar yapıyorlar. Ama esas numune proje belediyenin şu anda yaptırmış olduğu proje. Burası tam fonksiyon, Neufert boyutlarına göre uygun, esaslı bir proje. Yalnız numuneleri de alınıyor, beton kırktan aşağı dökülmüyor. Ve e, ta zaten demir donatısı vesairesi hep geleceğe yönelik depreme dayanıklı oluyor. Bizim gençliğimizde yapılan şeyler beton on iki idi. Yani şimdi beton ekini on ikiyi işte otuz sene dayandı. Kentsel dönüşümle yapılıyor. Bu binaları kentsel dönüşüm değil, hem depreme dayanıklı hem de dayanıklıyla beraber ömür uzunluğu sağladığımız bir yapı. Ve bundan sonra yapacağımız otoparklar da aynen bu düşünceyi sonuna kadar artık sabit olarak yerleştiriyoruz. Ve en dayanıklı, en kaliteli ve en fonksiyonel otopark düşüncesi var. Burada şahıslar bu yerin altı nasıl kullanılacak, nasıl olacak diye söylüyorlardı. İçerisinde havalandırma ve aydınlatma ve teknik özelliklere de sahip bir proje. Buraya gecenin behrinde pırıl pırıl aydınlık bir galeri sistemi, galeri dediğim yani bir resim galerisi gibi. Her taraf aydınlık olacak, havadar olacak, ondan sonra emniyetli olacak. Gecenin behrinde saat ikide üçte bir bayan bile aracını buraya koyabilecek. O, o kadar emniyetli bir çalışma yapıyoruz. Ve bu ilelebette böyle gidecek. Şimdiden de e, kendi binamızın altında da yüz seksen dokuz otopark yapılıyor. Onu da takip ediyoruz. O da hızlı bir şekilde yürüyor. E, ve o otoparkımız da o otoparkımız da aynı bu saydığım özelliklere sahip olacak. Yeniden restore ediyoruz, yeniden yapıyoruz, yeniden aydınlatma, yeniden inşaat, her şey yeniden yapılıyor. Ve yine teknik bir otopark da orada da sağlıyoruz. Orası da zaman içerisinde sekize sekiz bir aksla yapılmış. Bu büyük bir şans. Bizim için büyük bir şans. Bu bahsettiğim otoparkı oraya, şu burayı bahsettiğim otopark, onu da yapmış oluyoruz. Dolayısıyla fonksiyon açısından Fevkalade eksiksiz, rahat ve huzurlu bir araç. sekiz metre yollara isterseniz bir park daha yapılabilir ama bizim otoparklarımızda bu park yapılmayacak. Yollar sekiz metre olarak boş tutulacak. Şehir içinde nasıl rahat yürüyebiliyorsa, yani arabasını kullanabiliyorsa otopark içerisinde ondan daha rahat kullanacak. Kesin kararlılıklarımız var. Şehircilik açısından otopark sorununu çözen vilayet Isparta olacağını düşünüyoruz her zaman. Uzun zaman gece gündüz altyapıyı çalışmamızın sebebi de buydu. Yerin altına otopark yapma hüviyetine çok şükür Isparta'mız ulaşmış durumda. Bu konuda da her bakımdan e, gerçekten şehircilik açısından örnek bir teoridir bu. Bunu da sağladık şu anda. İşte kışı atlattık. Kış girerken de kazılara başlamıştık. Ee, bir damla bir yerden su gelmedi. İşte bu da yeraltı otoparkçılığının yapılabilme açısından örnek durumdadır. Aksi takdirde yer altına otopark yapma her zaman tehlikelidir. Önce altyapı. Altyapıyı kitap gibi çözdükten sonra bu tarza geçilebiliyor. Evet, biz bu açıdan da Isparta'mız çok önemli bir şehir olarak geliyor. Şu anda birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü projelerimiz hazırlandı. Ee, bu ay iki ihale yaptık. Yarın ve yarından sonra ayın on beşinde onların da temeli atılacak. Üç tane otopark bir handede yapımına devam ediyor Isparta'da. Halbuki bir devrede genelde belediye başkanlarımız bir devrede bir otopark planlama uğraşısıyla çalışabiliyorlar. Biz bir devrede sekiz otopark planlıyoruz ve şehri çözüyoruz. Ve aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum ki bu otoparklarımızın nereye temel attıysak, başlayacaksak, başladıysak hepsinin parası hazır. Hiçbir para sıkıntısı görmeden bütün hesaplar, vizyonlar, çalışmalar tamamlandı ve ilk olarak da buradan başladık. İlk otoparkımız burası. Onun için buradan da tüm Ispartalılara, tüm müteahhitlere duyurmak istiyorum. Ne zaman nerede bir inşaata başladıysam parası blokalı. Yani yapınca parasını alacak, yapınca parasını. Bekleme yok. Onun için hızlı çalışıyoruz ve bu kuralları da çözdüğümüz için işte müteahhitlerimizin gecenin behri oldu. Şu anda çalışmalarımız gündüz harıl harıl çalışıldığı gibi gece de çalışma imkanını maddi açıdan da bulmuş oluyoruz. Tekrar diyorum ki artık Isparta, e, şimdiden müjdeliyorum Isparta halkına, otopark sorunu çözülecek.
Ve bu otoparklar kaldırılacak. O otopark kaldırdığımız araçların yerine de cıvıl cıvıl bisiklet yolları yapacağız. Çarşının göbeğinde bisiklet yolları olacak. Ana cadde nedir bu? Mimar Sinan Caddesi, Altı Mart Caddesi, Cumhuriyet Caddesi. Buralarda insanlar rahat bir şekilde bisikletle dolaşacak. Ve zaten yeşillendirme ağırlığımızla da bütünleş-, bütünleşecek. Huzur kenti Isparta olmasını planlıyoruz. Zaten üçüncü derecede yaşanabilir bir şehir olmasına rağmen ben bunu Türkiye'de bu üçüncü sı-, derece yaşanabilir şehre ulaşmanın kolay olduğunu, evet çok çalıştık altyapı vesaire. Ama biz, e, baktım ki biz bu çalışmaları bitirdikten sonra açık arayla Türkiye birincisi şehircilik açısından, otopark bakımından, trafik bakımından neresi olacak diye düşünürse Allah'ın izniyle tereddütsüz, tereddüt etmeden Isparta olacaktır diyorum. Onun için şimdiden bu bizi güzelleştirecek, huzur verecek, yaşam kenti haline getirecek bu Isparta, Ispartalılara, tüm Ispartalılara hayırlı olsun temennisinde bulunuyorum. Evet.